Yıl iki bin dokuz. Üniversite öğrencisi genç bir kız kameranın karşısına geçiyor, kayıt tuşuna basıyor ve tüm Türkiye'yi aldatıyor. Efsane bir reklamdı o. İkinci bölümüyle başlıyor. Biliyorsunuz geçen hafta yeni bir seriye başladım. Efsane bir reklamdı o. İlk bölümünde iksiri inceledik. Eğer hala izlemediyseniz kartlara koyduğum videodan izleyebilirsiniz. Pazar günü Gittigidiyor'un hikayesini yayınlamıştım ve o videoda dedim ki Gittigidiyor'un bir dönem çok popüler olan bir reklamı vardı ama bu video kapsamında ondan bahsetmeyeceğim demiştim. İşte bugün o reklama bakıyoruz. Bu reklam bir viral reklam. Viral yani virüs gibi hızlı yayılışı temsil ediyor. Zamanında yayınlandığında çok ciddi bir etki oluşturdu. Nedenli bir etki oluşturduğundan reklamı inceledikten sonra bahsedeceğiz. Reklamı Paramarka adlı şirket hayata geçiriyor ve konsept şu. Genç bir üniversite öğrencisi kız sevgilisi tarafından aldatılıyor ve sevgilisi aslında o kızı en yakın kız arkadaşıyla aldatıyor. Tabii kız buna inanılmaz derecede öfkeleniyor, sinirleniyor ve kendince şöyle bir fikir buluyor. Erkek arkadaşının bazı eşyalarını ve içinde ilginç eşyalar da var, gittigidiyor üzerinden satışa çıkarmak. Amacı onu tüm Türkiye'ye rezil etmek. Bu reklam fikrinin İspanya'daki eBay'den alındığına dair, kopyalandığına dair de zamanında birçok konuşma yapıldı. Yani reklam o yönüyle biraz eleştirildi. İspanya'daki eBay'in o reklamını çok aramama karşın bulamadım ama okuduklarımdan anladığım kadarıyla o reklamın sonunda eBay direkt olarak kendi adını gösteriyor. Bu reklamın bir gittigidiyor reklamı olduğundansa izlediğimizde yüzde yüz emin olamıyoruz. Çünkü marka kendi logosunu koyup kendi ismini telaffuz edip bu benim reklamımdır demiyor aslında video içerisinde. İşte bu reklam o açıdan diğerine göre farklılaşıyor. Tabii konsept içerisinde de yine farklılıklar var. Şimdi gelin reklamı incelemeye, analiz etmeye başlayalım. Bu arada Gitti Gidiyor'un popüler viral kampanyalarından biri de Ahanam Lahanam'dı. Onu da hatırlayanlarınız vardır içinizde. Ama ben bugün anlatacağımız, bugün ele alacağımız videoyu çok daha etkili buluyorum. O yüzden bugün onu konuşacağız. Bakın daha hiç söze girmedi. iki saniye geçti ve iki saniye içerisinde aslında çok doğal bir görüntüyle karşılaşıyoruz. Neden? Biraz düşünürsek hepimiz bulabiliriz. Kamera kaydını kendisi başlatıyor. Yani bu kişinin orada tek başına olduğunu, kimse tarafından bu kaydın alınmadığını, hakikaten evde oturup böyle bir video çektiğini düşünmeye başlıyoruz. İkinci bir unsur daha var bunu çok doğal gösteren. Şimdi oraya tekrar bakalım. Bakın <clears throat> gibi bir şey yapıyor. Ne zaman yaparız bunu? Konuşacağımız zaman bazen sesimizi ayarlamak için, değil mi? Konuşmaya başlayacağımız zaman. Fakat hiç izlediğiniz normal bir reklamda, bir televizyon reklamında herhangi konuşan bir karakterin <clears throat> falan yapıp konuşmaya devam ettiğini gördünüz mü? Bu şekilde sesini düzeltiyor mu? Hayır. Bunun farkı ne? Onu yapıyor ki orada bile aslında bunun doğal bir içerik olduğu izlenimi uyansın. Mesela bu videoyu çekerken arada benim de sesimin bozulduğu veya başlangıçta sesimi ayarlamam gerektiği noktalar olabilir. Ben de bu hareketi yapıyorum diyelim. <clears throat> Ama ne yapıyorum bunu? Montajda atıyorum. Siz görmüyorsunuz. Çünkü kurgu bir içerik izliyorsunuz aslında. Ama işte burada o kurgu olduğu izlenimi tamamen ortadan kalksın diye <clears throat> bunu bile yapıyorlar bilinçli olarak.
Herkese merhaba, ben Fulya. Şu gördüğünüz geri zekalı da benim eski erkek arkadaşım Mert. Kendisi tam bir aptal, kendisi tam bir geri zekalı. Ee, bizim bu salakla iki
Şimdi kendisi tam bir aptal, kendisi tam bir gerizekalı derken bile böyle biraz kelimeleri yuvarlama, yutma gibi bir şey var. Kendisi tam bir aptal, kendisi tam bir gerizekalı gibi bir şeyler söylüyor. Bunun gerekçesi de bence şu yine, yine bilinçli olarak yapılıyor. Yani özellikle kendisi tam bir gerizekalı, kendisi tam bir aptal değil, kendisi gibi bir şey söylüyor. Bence bazen böyle sinirlendiğimizde, öfkelendiğimizde konuşmamıza çok dikkat etmeyiz ağzımızdan çıkan kelimelere. Bazı şeyleri yuvarlarız falan ya. Tıpkı onun gibi bir yine izlenim uyandırmak için bilinçli yapıldığını düşünüyorum.
yıldır bir birlikteliğimiz vardı. Ee, ta ki beni Begüm denen o kaşarla aldatana kadar. Begüm de benim en yakın arkadaşım. Ee,
Ne yaptı? Bizi bir anda bir olayın içine çekti. Bir kız var, aldatılmış ve erkek arkadaşı onu aldatırken en yakın kız arkadaşıyla aldatmış. Tamam. Yani bir şekilde magazinel tarafı olan birçok kişinin dikkatini çekeceği ve izlemeye devam edeceği bir şeyin içine henüz yirmi saniye içerisinde bizi sokuyor. Ve burada çok önemli bir nokta daha var aslında. Biraz önce kullandığı o kelime.
ta ki beni Begüm denen o kaşarla aldatana kadar. Begüm de benim en
Şimdi bu niye önemli? Bazı markalar herhangi ortaya koydukları herhangi bir içerikte, bu bu şekilde bir viral reklam olabilir, farklı bir konsept olabilir. Kendilerine yakışmayacağını düşündüğü şeylerin içine girmiyor tabii ki. O riskleri almıyor. Fakat bazı markalar da bu risklere girebiliyorlar. Yani diyorlar ki bu kadar resmi görünmemize gerek yok. Halkın içindenmiş gibi görünelim. Tabii bu biraz fazla halkın içinden oluyor. Ama yine de yani uzun vadede bunun bir gittigidiyor reklamı olduğu herkes tarafından anlaşılacak. Zaten marka da uzun vadede açıklamayı düşünüyordu o dönem. E açıklanacağı için de sizin adınızın geçtiği bir yerde bu kelimelerin kullanılmasını ister misiniz? Dediğim gibi tartışılır. Yani kullanılabilir ama işte o marka imajına zarar verir mi vermez mi konuları iyice düşünülüp değerlendirilmesi gereken konular.
yakın arkadaşım. Ee, ve ben öğrendim ki bunların ikinci ayları oluyormuş. İkinci aylarını kutlayacaklarmış. Ben de onlara bir hediye vermek istedim. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Ve Mert'le aramda özel olduğunu düşündüğüm bazı eşyaları gittigidiyor da satıyorum.
Şimdi Mert'le aramda özel olduğunu düşündüğüm bazı eşyaları gittigidiyor da satıyorum diyor. Gittigidiyor ismini belirttiği anda bunu ilk izleyenler o dönem ya bu bir reklam mı gibi düşünmüş olmaya başlayabilir. Ama tabii ki bunu belirtecek, içinde bir şekilde belirtmesi gerekiyor. Bence şu yapılabilirdi. Mert'le aramdaki bu eşyaları internette gittigidiyor da satıyorum dese dahi, yani gittigidiyor demeden önce önce interneti vurgulasa dahi daha doğal, reklama kaçmayan bir görüntü olabilirdi.
Ama yine de aşırı da göze batmıyor.
Ee, Mert'cim bunu hatırladın mı? Bunu sen almıştın ve üzerinde görmeye gerçekten bayılıyordun. Düşündüm ki artık bunu Begüm'ün üzerinde görmek istersin. Begüm'ü almak istersin ama tabii şöyle bir problem var. Onun kırk beden koca kıçından, koca kalçalarından bu nasıl geçer orasını bilemiyorum.
Şimdi yine biraz önce konuştuğumuz kelime gibi buradaki söylem de işte markayla ne kadar özdeşleşir tartışılır ama olayın şu bakış açısı da var. Bu söylemler aslında buradaki konsepte anlatılmak istenen şeye gayet oturuyor ve onu çok daha gerçekçi kılıyor. Bunu şöyle düşünebiliriz. Şimdi bir filmde bir kahve sahnesi var mesela. Ve o kahve sahnesinin, kahvehane sahnesinin hiç küfür olmadan geçtiğini düşünün. Çok gerçekçi değil. Niye? Çünkü orada bir kahvehane varsa muhtemelen küfür de vardır. Çok büyük olasılıkla vardır. Yani o ortamda ediliyor bu, hepimiz biliyoruz. O zaman onu oraya yerleştirmek, evet belki hani küfürün olması hoş bir şey değil ama gerçekçi. Sırf hoş olmayacak düşüncesiyle bir şeyi gerçekçilikten uzaklaştırmak da çok doğru bir şey değil. Bu reklamın konseptini düşündüğümüzde de bunu gerçek kılacak şey olabildiğince bu tarz ifadeleri de kullanmak olduğu için bir taraftan da aslında bunların kullanılması gayet mantıklı.
Ama şundan eminim ki o kullanılmışları seviyor. Bunu ona alacaksın Mert.
Şimdi orada da çok ağır bir laf kullandı aslında, dikkat ettiyseniz. O kullanılmışları seviyor dedi. Ardından da bunu ona alacaksın derken elindeki şeyi, elbiseyi yere fırlatıp işte oradaki ifadesi de bence gerçekten iyi oynuyor. Çok iyi oynuyor. Ya bu hanımefendi kim bilmiyorum, şu an ne yapıyor, nerededir bilmiyorum ama gayet güzel oynuyor.
Ama şundan eminim ki o kullanılmışları seviyor. Bunu ona alacaksın Mert.
Yani orada böyle şu hareketi yapıyor ya, onu yaparken bile, o yutkunmayı yaparken bile gayet doğal gözüküyor.
Ee, ve bir fotoğraf makinesi var. Mert o kadar gerizekalısın ki bunun içindeki fotoğrafların nasıl olduğunu biliyorsun hayatım. Bunu ben de nasıl unuttun ya? Bunu ben nasıl unutabilirsin ki?
Şimdi yine bir kademe üste daha taşıdı olayı. Bir fotoğraf makinesi var ve içinde işte erkek arkadaşının fotoğrafları var.
Ve e, ben bunu özellikle kızlara tavsiye ediyorum. İçinde Mert'in çok ama çok özel fotoğrafları var.
Bir üst kademeye daha taşıdı.
Ve her birini ben kendim çektim, size garantisini veriyorum. Ha Mert'cim sana gelince tatlım çok üzgünüm ama ben onu içindeki fotoğrafları silmeyi bilemedim hayatım. O yüzden bunu böyle satıyorum.
Şimdi buradaki bu konuşurken işte böyle ağzını doldura doldura konuşması, böyle biraz daha yapay tonda konuşması, ben de reklamı ilk izlediğim zaman da, şu an hatırlamıyorum tabii izlediğim zaman ama e, şu anki bakış açım olsa bir şüphe uyandırırdı. Çünkü bu noktaya kadar biz kişinin, bu işte kızın, aldatılan kızın gayet böyle sinirli olduğunu, öfkeli olduğunu erkek arkadaşına ve kız arkadaşına bunu görüyoruz. Ama bir anda ne oluyor? Bir anda böyle dalga geçervari bir tona geliyor ve böyle ağzını şişire şişire falan konuşuyor. Olamaz mı? Tabii ki olabilir. Akış gereği bu da makul bir düşünce. Ama yine de bana biraz o dönüşüm çok hızlı olmuş gibi geliyor. O yüzden burada biraz şüphelenebilirdim. Ya bu bir kurgu mu falan diye düşünmeye başlayabilirdim. Çünkü normalde bir insan böyle bir olay yaşamış olsa ve o ilk baştaki öfke süreçleri, biraz önce işte vurguladıkları o geri zekalı şöyle böyle süreçleri de geçtikten sonra bence aynı tonda devam eder. Yani böyle bir yumuşama, dalga geçmek amacıyla da olsa o yumuşamayı görmeyiz bence.
Ee, bir de Senin için çok özel olduğunu düşündüğüm bir şey var. Bunu ben de unutmuşsun salak. Ee, bu bir milli takımdan imzalı bir futbol topu. Mert bunu imzalatmak için kıçını yırtmıştı ama geri zekalı
Yine biraz argovari bir ifade ama söylediğim gerekçelerle gayet oturuyor yerine.
bunu bende unuttu. Bunu da satıyorum. Gittigidiyor nokta com'a girin. Ne de olsa intikam soğuk yenen bir yemektir. İntikam adlı kullanıcıyı bulun. O kişi benim.
Bakın tekrar gittigidiyor ismini geçirdi. E, burada geçirmesi gayet doğal çünkü artık tam bir adresleme yapması lazım ki bu ürünleri nereden alacağımızı bilelim. Yani burada reklam algısı bence uyanmaz. Ve diyor ki işte intikam soğuk yenen bir yemektir. O sözle bir özdeşleştirme yapıyor. Ardından o yüzden intikam adını aldım kullanıcı adı olarak. Benim gitti gidiyor'daki adım intikam diyor. Bana oradan ulaşın diyor.
Bunların her birini bir T L'den satıyorum.
Her birini bir T L'den satıyorum diyor. Yine olayı tamamen ayrı bir boyuta taşıdı. Bu arada bir T L demişken her şey bir milyoncuların hikayesini anlattığım bir video vardı. Birkaç hafta önce yayınladım. İzlemediyseniz kartlara eklerim. Onu da izleyebilirsiniz.
Ve Begüm, sana gelince kızım sen süper bir kaşarsın. O kadar profesyonelsin ki senin ne halt yediğini iki yıldır ben hiçbir şey anlamadım.
Burada falan çok yine doğal konuşuyor. Yani bir anda cümle saçma bir cümle aslında. Senin ne alt yediğini ben iki yıldır anlamadım falan. Ee, ama ne oluyor? Ya o doğallık etkisi diyorum ya sürekli olarak. Yani böyle sanki doğaçlama bir şekilde söylüyor gibi bir etki oluyor. Senin ne alt yediğini ben iki yıldır anlamadım. Bunu tekst olarak yazsak yazmayız yani normalde böyle bir şey için, profesyonel bir çekim için. Ama böyle olunca sanki doğaçlama gibi gözüküyor. Şurayı tekrar alacağım.
Sana gelince kızım sen süper bir kaşarsın. O kadar profesyonelsin ki
Bakın niye tekrar aldım? Çünkü tekrar çok sinirlendi. İlk baştaki haline döndü. Biraz önce demiştim ya, o arada bir yumuşama gibi bir durum oldu. Halbuki bence tamamen bu tonda gitmesi gerekiyordu. Bu öfkenin her yerde olması gerekiyordu. O aradaki böyle ağzını şişire şişire olan konuşması dediğim gibi beni biraz düşündürürdü. Bu bir kurgu mu diye.
senin ne halt yediğini iki yıldır ben hiçbir şey anlamadım. Mert sen de o kadar gerizekalı, adi şerefsizin tekisin ki. Tamam işte ikiniz de birbirinizi bulmuşsunuz. Size mutluluklar diliyorum pislikler.
Çok doğru bir yerde bitti. Neden doğru bir yer diyorum? Neyi kastediyorum aslında tam olarak? Bakın ayağa kalkıyor ve ayağa kalktıktan sonra kameraya gidip kamerayı kapatıyor.
Pislikler.
Kameranın kapanma sesini duyuyoruz. Bu neden çok önemli? En başta söyledim ya, kamerayı kendi açıyordu. Kamerayı kendi açtığına göre kendi kapatacak. Neden? Otururken video kesilemez miydi? Koltukta otururken kesilemez miydi bu? Kesilebilirdi. Ama ne olacaktı? Kendi başlattığı bir kayıt var fakat son sahnede kayıt bir anda bitiyor. Yani bu videonun o zaman sonu kesilmiş demek. Herhangi bir şekilde bu video kurguya uğramış, montaja uğramış demek. Ama böyle olunca ne oluyor? Kendi kalkıyor, kapatıyor ve video başladığı gibi bitti. Başladığı doğallık neyse aynı doğallıkta bitti. Ne doğallıktan kastımız? Bir kız canı yanmış, aldatılmış, evde tek başına oturuyor, kamerayı açıyor, bir kayıt yapıyor Ve kaydı bitiriyor. Kurguda hiçbir şekilde sapma olmadı. Yani gördüğünüz gibi uçtan uca gerçekten çok ince ince ilmek ilmek işlenmiş, çok başarılı düşünülmüş bir çalışma. Söylediğim bir iki nokta dışında bence hiçbir kusuru yok ve söylediğimiz gibi oyuncu hanımefendi de hakikaten çok iyi oynamış. Peki reklamı izledik, analiz ettik. Bu reklamdan sonra nasıl bir etki ortaya çıktı? Facebook'ta Fulya adına, Fulya Timur adına bir hesap açılıyor ve yirmi dört saatte altmış bin arkadaşlık daveti alıyor bu hesap. Video bir ay içerisinde dört milyon yedi yüz bin kişiye ulaşıyor. Bugünkü izlenme oranlarına baktığımızda genelde YouTube'da veya diğer platformlarda bu sayı çok yüksek gelmeyebilir size. Fakat yıllar öncesinden bahsediyoruz. iki bin dokuz yılından. Yani on üç sene önce bir videonun dört milyon yedi yüz bin kişiye ulaşmış olması gerçekten çok iyi bir istatistik. Bugün videoları on milyonlar izlenen fenomenlerin dahi o zaman videoları bir milyonu kolay kolay geçemiyordu. Bu videodan kırk yedi tane türev video çekiliyor. Yani bu videoyu merkeze alan videolar. Nasıl videolar bunlar? Birisi çıkıp diyor ki ben Fulya'nın sevgilisiyim. Bahsettiği kişi benim. Bir kişi çıkıp diyor ki ben abisiyim. Birisi çıkıp diyor ki kardeşiyim. Böyle uydurma konsept videolar ortaya çıkıyor. Yani parodi videolar. Gittigidiyor araması Google üzerinde reklamlardan sonra yüzde iki yüz artıyor. Alexa verilerine göre gittigidiyor Türkiye'de o dönem on dokuzuncu sıradayken internet siteleri sıralamasında on beşinci sıraya yükseliyor. Peki bu patlama nasıl yaşanıyor derseniz aslında patlamayı tetikleyen faktörler var. Bunlardan bir tanesi videodan gazetelerde ve ana haber bültenlerinde bahsedilmesi.
Sevgiliniz tarafından aldatılsanız tepkiniz acaba ne olurdu?
Peki kim bahsediyor ilk olarak bu videodan? Aslında pek çoğumuz tahmin edebilir. Show T V. Günümüzde biliyorsunuz Show T V'nin ilginç ilginç haberleri var. YouTube'da da karşınıza muhakkak çıkıyordur bir dakikalık iki dakikalık haber kesitleri. İşte yıllar önce de bu durumu haberleştiren ilk kanal Show T V olmuş.
Böyle intikam görülmedi.
Ve Begüm, sana gelince kızım sen süpersin, o kadar profesyonelsin ki senin ne alıp yediğini iki yıldır ben hiçbir şey anlamadım.
Fulya bununla yetinmedi. Satış ilanını duyurmak için bu videoyu çekti ve eski sevgilime kapak olsun adıyla internette yayınladı.
İçinde Mert'in çok ama çok özel fotoğrafları var ve her birini ben kendim çektim, size garantisini veriyorum.
Fulya'nın sattığı fotoğraf makinesini alan kişi aldatan erkek olan Mert'in kayıtlı fotoğraflarını Facebook'ta yayınladı. Sanal alemde bir anda popüler hale gelen video kafalarda soru işaretleri oluşturdu.
Gördüğümüz gibi başarılı bir reklam kampanyası sokaktan tutun ana habere kadar her yerde konuşuluyor. İstatistiklerin de bize gösterdiği gibi müthiş geri dönüşleri oluyor. Gittigidiyor yıllar önce bize bunun en güzel örneklerinden birisini ispatlıyor. Efsane bir reklamdı o. İkinci bölümüyle burada bitiyor. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.